Herkese merhaba. Bugün ngloy hisse senedini uzun vadede yorumlayacağız. Nasıl yorumlayacağız? Öncelikle ondan bahsedeyim. Google'a ngloy yazıyoruz. İki tane yazdım. Ops. Şuradan görebilirsiniz. Anglo-Amerikan şirketi, biraz tanıtayım. Hakkında kısmı var. Anglo-Amerikan P L C, Birleşik Krallık ve Güney Amerika merkezli madencilik şirketiymiş. Şurası önemli. bin dokuz yüz on yedi yılında kurulmuş olup yüzde kırk ile dünyanın en büyük platin üreticisi diyor. Bizim için önemli olan kısmı bu. Kuruluş tarihi de bin dokuz yüz on yedi, köklü bir şirket ve Ernest Oppenheim kurucusu. Oppenheim'lar çok sevilmez. Oğullarından biri de atom bombasını icat etmişti. Fakat bizim için önemli olan atom bombasını icat etmesi ya da başka herhangi bir faaliyetle uğraşması değil. Bizim için önemli olan bize getirisi. TradingView'den bakacağız. Investing nokta com adresinden bakmıyoruz. TradingView'den, şu adresten açıklama kısmında vereceğim, videonun açıklama kısmında. Buraya giriyoruz ve karşımıza buna benzer bir pencere gelecek. Eğer kırmızıysa bilin ki bir yılda son bir yıla bakıyor, değiştirmezlerse. yüzde dokuz nokta dokuz bir zararı var. Bu aslında bizim için iyi. Yani son bir senede yüzde dokuz nokta dokuz zarar olması alım fırsatı bizim için. Yine güncel yılda yılbaşından itibaren yüzde beş nokta elli dörtlük bir getirisi var. Son beş senede yüzde yetmiş beş nokta elli sekizlik bir getirisi var. Bu yirmi nokta elli altı şu anki fiyatı üç Şubat on altı sıfır yedi G M T eksi beş demiş. Burası Türkiye saatini göstermiyor. üç Şubat'taki kapanış fiyatı yirmi nokta elli altı U S D, yani United States Dollar, Amerikan dolarıymış. Dolar bazında bakıyoruz, T L bazında bakmıyoruz, unutmayın. Yabancı hisse senedi çünkü. Evet, buradan görebiliriz. Fakat biz analiz yapacağız. Gelişmiş grafikte göster diyorum. Bu sekmeyi de kapattım. Şöyle hemen Ctrl Shift T yapayım. <clears throat> Geri geleyim. Gelişmiş grafikte daha fazlasını görün kısmı üye olmadan gözükmüyor TradingView'de. Onu da belirteyim. Üye olduktan sonra gelişmiş grafikte daha fazlasını görün diyebilirsiniz. Ücretsiz üyelik. O da güzel. Şimdi kapatalım şunları. En baştan göstereceğim size. Çünkü öğretmem gerekiyor. Karşımıza böyle bir fiyat grafiği gelecektir. Mum grafikleri oldukça popülerdir. Zamanla da sizin de seveceğiniz grafiklerde mum grafikleri. Hemen kısaca mum grafiklerinden bahsedeyim. <clears throat> Fiyat şu an haftalıktayız. Birazdan anlatacağım. Bu haftada yirmi sekiz Şubat haftasında en yüksek şu fiyatı görmüş. Yani şurada bir çizgi var. Ve yine şuralardan işlemler gerçekleşmiş. Teklifler buradan gelmiş. Yine teklifler buradan gelmiş fakat işlemler buradan gerçekleşmiş. Tekrar bakalım. Biraz daha farklı güzel bir görünür grafik olsun. Örneğin şurada görüyorsunuz kırmızı barda. Şurada yine en üstte bir teklif gelmiş. Yine en altta da bir alım satım teklifi gelmiş. Fakat işlemler şu barın üstünde ve altında gerçekleşmiş. Kırmızı olunca o haftayı aşağıda kapattığını belirtiyor. Yani şurada kapatmış fiyatı. Yeşil olunca da şurada kapattığını, yani yukarıdan kapattığını belirtiyor. Çok basit aslında mum grafiklerinin yorumlaması. Şimdi N G L O'ya öncelikle bir uzun vadede bakalım. Hangi periyotta bakacağız? Haftalık periyotta bakıyoruz. Onu da yine şuradan göstereyim. TradingView'de haftalık H harfi. Sizde farklı bir harf olabilir. Gün de olabilir. Şöyle görüyorsunuz, biraz daha değişecektir. Ya da aylık da olabilir. Fakat biz haftalıkta bakacağız ve aşağı kısmını, aşağıdaki zaman aralığını tümü seçiyoruz. Yani burası önemli. Tümü seçtikten sonra üst taraf haftalık yerine aylık olacaktır. O yüzden biz tekrar haftalığa getiriyoruz ve farenin orta tuşunu ileri geri yaparak bu zaman aralığını değiştirebiliyoruz. Önemli olan kısmı bu. Şurada da bir dinozor simgesi koymuşlar. Tıkladığınız zaman bu ilk başlangıç noktası diyor. Borsaya buradan girdiğini göstermez, aldatıcı olabilir. Verilerin TradingView'e yüklendiği, veri tabanlarına yüklendiği ilk başlangıç noktası burasıdır. Onu da belirteyim. bin dokuz yüz yetmiş üçten itibaren verilerimiz şöyle görüyorsunuz, bayağı bir likidite krizine kadar şişme yapmış. Ardından çok fazla dalgalı seyir izlemiş. Özellikle iki bin üçten itibaren çok fazla bir dalgalı seyir izlediğini görüyoruz. Yani çok spekülatif uzun vadede, çok uzun vadede yine çok spekülatif bir hisse senedi diyebilirim N G L O için. Bunu da belirttik. Kısaca grafiği nasıl yorumladık onu da belirttik. Yine fiyatı düştüğü için kırmızı olarak gösteriyor. yirmi nokta elli altıdan fiyatı kapatmış beş Şubat iki bin yirmi üç tarihi itibariyle. Burası da önemli. Şimdi biraz başlayalım. Farenin orta tuşuyla şöyle uzun vadeyi hale, hale getirdim. iki bin bir ve iki bin yirmi üç şeklinde. İndikatörlerden başlayalım. Moving Average, M A şeklinde geçer. Hareketli ortalama demek Türkçesi. İlk olarak onunla başlayacağız. Fakat bizim için önemli olan üstsel hareketli ortalama E M A, Exponential Moving Average, üstsel hareketli ortalama çıkıyor. Ben favorilediğim için burada yıldız halinde gelecektir. Siz de favorileri ekleyebilirsiniz. Üstsel hareketli ortalamayı çift tıkladım ve ekledim. Bayağı bir çift tıklamışım. Şunları hemen kaldırıyorum. Şöyle görüyorsunuz. Biraz daha yaklaşayım. Daha rahat görelim. Evet, üstsel hareketli ortalama fiyat haftalıktayız şu an ve E M A'da dokuzda kapanış fiyatı, close'da kapanış demek.
Fiyat dokuz haftalık, haftalık şuradan anlıyoruz, günlük ya da aylık değil. dokuz haftalık şu kısımda üstel hareketli ortalamanın üzerinde, şu kısımda da dokuz haftalık üstel hareketli ortalamaların altında diyoruz. Peki hareketli ortalama ne demek? Basitten anlatacağım. Simple Moving Average, S M A'dan. Şu kısımda diyelim basit hareketli ortalama olsun. Hatta şöyle basit hareketli ortalama ekleyelim. Moving Average hareketli ortalama şeridi diyor. Evet, şuradan seçelim hareketli ortalamayı. Exponential'ı kullanmayalım. Şuradaki fiyat bizim için önemli. Şurada kapatmış. Şuradan itibaren son dokuz haftaya bakıyor. dokuz hafta olduğunu nasıl anlıyoruz? Hem buradan hem de hafta periyodunda bakıyoruz. Son dokuz haftalık ortalaması, kapanış fiyatlarının ortalaması şuymuş demek. Şuradaki anlamı bu. Örneğin şuradan baksaydık otuz bir Ekim iki bin yirmi iki tarihinde son dokuz haftalık, sanırsam şu kısım oluyor, fiyatın kapanış fiyatlarının ortalaması, dokuz haftalık kapanış fiyatlarının ortalaması şuraya denk geliyor demek. Moving average bu anlama geliyor. Üstel hareketli ortalama olunca da çarpan etkisi devreye giriyor. Çarpan etkisi de yine periyoda göre belirleniyor ki tamamen istatistiksel moving average'de, üstel hareketli ortalamada, E M A'da tamamen istatistiksel indikatörler, göstergeler. Bunu da belirteyim. Evet, M A'yı kaldırıyorum. Tekrar E M A diyorum. Üstel hareketli ortalama seçtim. Bir kez bastım ve ardından üstel hareketli ortalama gelecek. Çok da zaten hareketli ortalamadan bir fark yok. Fakat bizim için önemli olan şu kısım. Şöyle, isterseniz buraya çift tıklarsınız. Şöyle hareketli ortalamayı çift tıklarsınız. Ya da sol tarafta çark simgesi vardır. Buna ayarlara bastığınız zaman çark simgesine buradan rengini değiştirebilirsiniz. Biz şöyle açık bir renk yapalım. Biraz daha, hatta biraz daha şöyle kalın yapalım. Gördüğünüz gibi rengi de değişecektir. Tekrar çark simgesine tıkladım. Girdiler kısmına iki yüz yazıyorum. Neden iki yüz yazıyorum? Çünkü uzun vadeli oynuyoruz. iki yüz haftalık, yine haftalığı nereden anlıyoruz? Haftalık periyodunda olduğumuzdan. Kapanış fiyatlarının üstel hareket ortalamasına bakacağız şimdi. Tamam dedikten sonra şöyle biraz daha standart sapmaları azaltıp daha uzun vadede baktığımız için dalgalanmaları azaltan bir grafik olacak. Üstel hareketli ortalama iki yüz bizim için önemli uzun vadede. Örneğin şuraya baktığımız zaman fiyat şu an iki yüz haftalık üstel hareketli ortalamanın üzerindedir şeklinde yorumluyoruz. E M A'yı, üstel hareketli ortalamayı bu şekilde yorumluyoruz. Şu kısımda da yine görüyorsunuz fiyat iki yüz haftalık hareketli ortalamaların altındadır diyoruz. Yani bu kısım yorumladığımız, nesnel olarak yorumladığımız şekilde bu şekilde.
Fakat alım satım için, yani kendimiz için nasıl yorumlayacağız? Bu kısımda alabiliriz bu hisseyi. Bu anlama geliyor. iki yüz haftalık hareketli ortalamanın altında olduğu için bu hisseyi alabiliriz demek. İşte indikatörlerin güzelliği de burada devreye giriyor. Örneğin şurada da altına inmiş iki yüz haftalık hareketli ortalamaların buradan itibaren alabiliriz demek bu hisseyi, ki alsaymışız zaten bayağı da bir kâra geçecektik. Peki kâra geçeceğimiz, yani nasıl gelir elde edip etmediğimizi, yüzde kaç gelir elde edip etmediğimizi nasıl bakıyoruz? Sol tarafta menü var. Buraya tıkladığınız zaman şöyle bir şey çıkıyor. Şimdilik hmm, şunu kapatayım. Evet, yanlış bir şeye tıkladım, pardon. Üstüne tıklamayın. Sağında küçük bir ok var. Tahmin ve ölçüm araçları şeklinde çıktı burada. Bu oka tıklayın. Yavaş geçiyorum. Açılacak şöyle listesi, menüsü açılacak. Tarih aralığı var ve fiyat aralığı var. Biz daima, ben favorileri eklediğim için fiyat aralığını seçeceğim. Fiyat aralığını seçiyoruz. Seçtikten sonra diyelim ki iki yüz haftalık hareketli ortalama altında, şuradan da almadık. Hani panik olduk, çok daha fazla düşeceğini bekliyoruz diyelim ki iki bin yirminin Mart'ında neler yaşandı? Bilin bakalım, pandemi başladı. Pandemi başladığı için bu hisse de çok düşmüş. Fakat şuradan itibaren bir artışa geçmiş. Biz de diyelim ki hani artışa geçti fakat düşüş devam eder mi? Hala kararsızız. Yine kararsızız ve artık şuradan itibaren almak istiyoruz diyelim. Aldık. Sol tuşa bir kez bastım. Ardından şöyle görüyorsunuz. Şuradan da sattık diyelim. Hatta zirveden satmayalım ki zirveyi bilemeyiz. Şu tarih aralığında nereye denk geliyor? Nisan iki bin yirmi ikide bilmiyoruz çünkü artık daha fazla yükselişe devam edecek mi? Diyelim ki şuradan itibaren sattık. Zank diye düşüyor burada, görüyorsunuz. Yine de zararda değiliz buradan itibaren aldığımız için. Yüzde kaç gelir elde ettik? Yüzde yüz otuz üç dolar bazında çok çok yüksek. Yani yüz bin dolarla girdiysek bu işe iki yüz otuz üç bin, yaklaşık iki yüz otuz dört bin dolar gelirinden bahsediyoruz. Komisyon oranlarına düşersek en az iki yüz bin dolarlık vergileri, komisyon oranlarına düşersek en az iki yüz bin dolarlık bir gelirden bahsediyoruz. yüz bin dolardan yüzde yüz kar elde ettik diyebiliriz. Tekrar göstereceğim. Şöyle siliyorum. Sol tarafta sağa bakan ok tuşuna tıkladım. Buradan fiyat aralığını seçiyorum. İstediğimiz şekilde bakarız. Örneğin dümdüz girdik diyelim. Hareketli ortalamaları kullanmadık. Üstel hareketli ortalamaları gittik.
Buradan şapşık gibi aldık ve buradan artık bekledik bekledik bir şey getirmiyor. Buradan da sattık diyelim. Hatta şuradan itibaren sattık diyelim. Çok fazla zarar etmek istemedik diyelim. yüzde yirmi beşlik bir brüt zarar söz konusu. Nereden nereye? üç Mayıs'tan yirmi beş Temmuz'a kadar bir zarar söz konusu. Nasıl siliyoruz bunu? Bir kez seçmeniz yeterli. Örneğin başka bir yerdesiniz. Böyle bir kez seçtim. Ardından delete tuşuna basıyorum klavyemdeki. Evet, sonuç olarak bayağı uzattım, farkındayım. Ne yapıyoruz? iki yüz haftalık hareketli ortalamanın üzerindeyse satın almamaya çalışıyoruz. Yine satın alabiliriz. Örneğin şuralarda da satın alabiliriz. Fakat buradaki satın almalarımız riskli satın almalar olacaktır. Bunu da göz önünde bulundurun. Al-sat yapmayacağız biz. Yine videonun en başında da belirttiğim gibi uzun vadeli yatırım yapıyoruz. Alıp bekleyeceğiz ve bir daha düşünmek istemiyoruz artık bu hisse senedi düştü mü çıktı mı düşünmek istemiyoruz. Bayağı bir uzun vadeli düşünmek istiyoruz. Şu dönemde de Fed'in, Amerikan Merkez Bankası'nın faiz artırımını azaltacağı yönünde sinyaller veriliyor. O yüzden bu hisse senedi resesyon bittikten sonra bir sene de sürebilir, iki sene de sürebilir. Bu fiyatlarda olmayacağını garanti verebilirim. yirmi nokta elli altının çok daha yukarı, yukarısında olacak. Bu N G L O Y hisse senedi, o yüzden özellikle bunu belirtiyorum. Ve bir gösterge daha göstereceğim. İndikatör hareketli, yazamadım. Ortalama, yakınsama, ıraksama, şöyle M A C D yazıp da bulabilirsiniz. Aynı anlama geliyor. M A C D yazdığınız zaman en üstte favorilerde de geldi. Yine tekniklerde hareket ortalama, yakınsama, ıraksama olarak görebilirsiniz. Şöyle tıkladım ve alt tarafta şu şekilde bir bant, bir bölüm açılacak. M A C D'yi de görüyorsunuz. on iki yirmi altı ve close dokuz M A M A kullandığını belirtiyor. Çok karmaşık bunu hesaplaması. Fakat kullanımı çok basit ki ben teknik analizci değilim. Bunu da belirteyim. Teknik analiz nasıl yorumlanır? Bunda iyiyim açıkçası. Evet, çok sizi sıkmadan anlatacağım. İndikatörler ki teknik analizciler hep şunu söyler, tek başına bir anlam ifade etmezler. En az iki tane farklı indikatör kullanın derler birlikte yorumlamak için. Şimdi M A C D'de de bunu yapacağız. M A C D görüyorsunuz mavi ve turuncu olmak üzere iki tane çizgi var. Yukarıda kestiği zaman sat demek, aşağıda kestiği zaman da al demek. Yani bu hisse senedini alabilirsiniz demek. Yukarıda kestiği zaman sat, aşağıda kestiği zaman da al demek. Şu yeşil ve kırmızı barlar ne anlama geliyor? Ondan da bahsedeyim.
Turuncu ve mavi çizgi arasındaki mesafeleri daha rahat <clears throat> pardon, görebilmek için ne kadar mesafe ne kadar artarsa bu mesafe de o kadar çok artacaktır. Aşağı doğru olduğunda da görüyorsunuz mesafe artıyor. Turuncu ve mavi çizgi arasındaki mesafe. Barların uzunluğu da ona göre değişecektir. Kullanması çok basit. Buradan itibaren al diyor ve birlikte nasıl kullanacağız? E M A ile, yani üstel hareket ortalamayla. Sana al dediği yerde mutlaka ve mutlaka üstel fiyat, üstel hareket ortalamanın altında olmalıdır. Örneğin buradan al dedi. Gidip de buradan almamalıyız. Alırsak da riskli bir alış olur. Fakat dediğim gibi riskli bir al sinyali veriyor. Yine al sinyali veriyor fakat üstel hareketli ortalamanın üzerinde olduğu için riskli olacaktır. O yüzden mutlaka ve mutlaka şöyle görüyorsunuz, üstel hareketli ortalamaların iki yüz haftalık uzun vadeli oynuyoruz, unutmayın. Altına düşecek tek başına yorumlarsak. Fakat M A C D, Moving Average Convergence Divergence indikatörü bize buradan al demiyor. Şuradan itibaren al diyor. Ona da dikkat edin ki görüyorsunuz. Hatta şunların hmm, ayarlarını değiştirelim biraz. on iki yirmi altı demiş. Hızlı uzunluk biraz artıralım. kırk sekiz. Bu da yetmiş dört olsun. Farklı bakalım ne anlamlara gelecek. Diyorum örneğin şuradan itibaren al demiş. Yine riskli olacak. Şuradan itibaren çok şişme yaptığını belirtmiş. Bu bizim için açıkçası çok da bir anlam ifade etmedi. Yine çark simgesinden bunları ayarları sıfırla deyip şuradan eski haline getirebilirsiniz. Tamam dedim. Bu şekilde kurcalayıp aslında kendinizde bir takım indikatörler bulabilirsiniz demeyeceğim. İndikatörleri fiyata göre yorumlayabilirsiniz. Kendinizde alım satım teknikleri belirleyebilirsiniz. Fakat ben de siz de gördüğünüz üzere çok da işe yaramadı. Başarısız oldum. Evet, çok uzatmayalım artık. M A C D de bu şekildeydi. Bir gösterge daha gösteriyorum. O da Bollinger Bandları. Onu da seçtiğim zaman şöyle gelecek. Kapatıyorum, bir kez tıkladım. Bollinger Bandı da şu anlama geliyor. Şu yine ortalaması, fiyatların ortalaması. Üst band, üst çizgi. iki standart sapma, alt çizgide iki standart sapma altı. Ne anlama geliyor? Standart sapmaların altındaysa fiyat, ki burada hem Bollinger hem de iki yüz haftalık hareketli ortalamanın altında, hem de M A C D düşüşe geçmiş fakat al sinyali vermemesine rağmen artık buradan itibaren resmen bağırmış, bu hisse senedini al demiş. Bu hisse senedini alırsan yükselişe geçmiş demiş. İşte teknik analizcilerin bize anlatmak istediği de bu. Bir indikatörü tek başınıza kullanmayın. Tek başına kullanmayın. Tek başınıza demeyeyim, yanlış bir anlatım oldu. Tek başına kullanmayın, birlikte kullanın. üç indikatör de büyük olasılıkla bu hisse senedinin artışa geçeceğinin sinyalini zaten burada vermiş ki görüyorsunuz şöyle bir artış söz konusu. Bollinger Bandı da çok popülerdir. Teknik analizciler arasında çok da sevilir. M A C D de çok sevilir ve iki yüz dönemlik diyeyim, haftalık demeyeceğim, günlük de kullanabilirsiniz. iki yüz periyotluk üstsel hareketli ortalamalarda uzun vadeli yatırımcılar için birebirdir. Üçünü birlikte kullandığımızda nerede alım yapıp nerede satım yapmamız gerektiğini belirleyebiliriz. Örneğin şuralarda Bollinger Band'ın üstüne çıktığı için biz artık çok fazla kar etmişizdir, gelir elde etmişizdir. Buralardan satabiliriz. Yine farklı bir yerlerden artık örneğin şuradan bir alım bekleyebiliriz. Görüyorsunuz M A C D'nin altında. Fakat buradan itibaren almak, şöyle görüyorsunuz iki yüz haftalık üstel hareketli ortalamanın üzerinde olduğu için burası da çok riskli. Bunu da unutmayın. Yine Bollinger Bandlarını bu anlamda değerlendirebilirsiniz, kullanabilirsiniz. Bollinger Bandlarının genişleyip daralması ne anlama geliyor? Örneğin şurada bir daralma var. Son fiyatlar birbirine yakın seyretmiş. Yani kapanış fiyatları, fiyatlamalar yakın seyretmiş, yatayda seyretmiş. O anlama geliyor. Çok fazla bir hareketlilik varsa band genişleyecektir. Fiyatta çok fazla bir dalgalanma varsa fiyat, düzeltiyorum, Bollinger Bandı genişleyecektir. Yine burada da çok fazla bir dalgalanma olmuş. Band yine geniş gitmiş. Şöyle baktığımız zaman biraz daha geri gidelim. Şu kısımlarda yatayda gittiği için Bollinger Bandı nispeten diğer kısımlara göre daha dar diyebiliriz şurası için. Evet, video çok uzadı. Artık canınızı sıkmak istemiyorum. Hemen gidip farklı bir hisse senetlere, hisse senetlerine bakacaksınız muhtemelen. Fakat dediğim gibi uzun vadede bunu kullanabilirsiniz. Hem E M A'yı, üstel hareketli ortalamayı, iki yüz periyotluk üstel hareketli ortalamayı, hem Bollinger Bandı'nı ve en önemlisi M A C D'yi, yani hareketli ortalama, yakınsama, ıraksama. üç tane indikatörü kullanabilirsiniz. Peki N G L O'yu nasıl satın alacaksınız? Midas diye bir uygulama var. Ondan da bahsedeyim. Midas uygulaması. Şöyle görüyorsunuz. get midas nokta com sadece mobilde çalışıyor. Yani cep telefonunda çalışıyor mobil uygulama. Bu uygulamadan işlem başına alım satımda geçerli. Değiştirmedilerse bir buçuk dolar veriyorsunuz ve yabancı hisse senetlerini dilediğiniz gibi alabiliyorsunuz. Çok eskiden böyle keşke bir site olsaydı, işte bir uygulama olsaydı da yabancı hisse senedi alıp satabilelim derdim ve işte o uygulama bizim Türklerin yaptığı bir uygulama bu arada, application Midas uygulaması yurt dışından da deli gibi yatırım alıyor. Milyon dolarlık yatırımlar alıyor diyebilirim. Midas Bloomberg şöyle yazılıyor. Yazamadım. on bir milyon dolar yatırım almış. Haberlerden görebilirsiniz. Yine haberler kısmından daha önce baktım. Size de göstereyim. Nasdaq, Midas'ın beş yüz bin kullanıcıya ulaşmasını kutladı. Nasdaq'ta dahi bu uygulamadan bahsediliyor. Çok fazla bilinmez fakat yabancı hisse senedi diyorsanız Midas derim. Umarım alternatifleri de, rakipleri de çıkar. Midas'ın burada şimdi diyebilirsiniz Midas'ın reklamını yapıyorsun. Midas'ın reklamı için değil, tek alternatifimiz şu an yabancı hisse senedinde Midas. Umarım farklı alternatifleri de çıkar. Güzel bir rekabet ortamı olur. Evet, bu şekilde yorumluyoruz. Son olarak çok uzatmayacağım. Şu an peki N G L O'yu satın alabilir miyiz uzun vadede? Şu an alamayız. Niye? Çünkü M A C D artık satım bölgesine gelmiş. Yani şişme yaptığını belirtiyor. iki yüz haftalık hareket ortalamanın üzerinde fiyat ve Bollinger Bandında da bandın üstüne doğru bir hareketlenme var. Bu bandın, yani turuncu çizginin altında da değil. Bunu da belirteyim. Umarım faydalı olmuştur. Ve sondan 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 bir önceki olarak bu tür videoların devamı gelmeyecek. Benden bir beklentiniz olmasın. Sadece nasıl yatırım yapabiliriz, nasıl paramızı değerlendirebiliriz, yatırımlarımızı değerlendirebiliriz. Bunu sizinle, sizinle de paylaşmak için bu videoyu çektim. Devamı gelmeyecek bu tür videoların. Lütfen beklentiniz olmasın. Evet, umarım beğenmişsinizdir diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.